Şeriat deyince aklınıza ne geliyor?
Ha, ne geliyor? Orta Doğu geliyor. Yani şeriat nedir yani? Atatürk niçin e, savaştı, niçin yaptı? Geri dönmek için mi?
Din gelmiyor, hayır din gelmiyor. Ee, şeriat deyince aklıma daha çok e, yobazlık geliyor.
Kendilerine doğru yol açıkça belli olduktan sonra yine de eski inançlarına dönenlerin yaptıklarını şeytan kendilerine güzel göstermiş ve onları boş şeylerle umutlandırmıştır. Bunun nedeni Allah'ın indirdiğini beğenmeyenlere kimi işlerde biz size uyacağız demeleridir. Oysa Allah onların gizlediklerini çok iyi bilmektedir. Artık melekler onların yüzlerine ve arkalarına vura vura canlarını alırken durumları nasıl olacak? Bunun nedeni onların Allah'ın gazabını çeken şeylerin ardına düşmeleri ve onun hoşnut olmasını sağlayacak şeylerden de hoşlanmamalarıdır. İşte bu yüzden Allah da onların işlerini boşa çıkaracaktır. Yoksa kalplerinde hastalık bulunanlar, Allah'ın onların kinlerini ortaya çıkarmayacağını mı sanmaktadırlar? Eğer biz dileseydik onları sana gösterirdik. Böylece sen de onları yüzlerinden tanımış olurdun. Andolsun sen onları sözlerinin tarzından da tanırsın. Allah bütün yaptıklarınızı bilmektedir.